Evet, Troll Time TV XS Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Turgut'la saçma sapan bir videoya daha adım atmış bulunmaktayız. Nocturne ve Rengar ikilisini aldık. Rakiplerimizi böyle haritada göründüğü an üzerlerine atlayacağız, uçacağız, kaçacağız. Full aksiyon dolu bir video olacak. Like atarsanız şimdiden çok sevinirim. Turgut, hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, kostüme bak, şapkasını indirip kaldırıyor.
Kim o? Hangi orospu çocuğu? Bu mu?
Ben.
Ha pardon. <laughs> Oğlum.
Bak bak, CTRL 5 yapıyorum, şapkamı indirip geri takıyorum.
Ana. Sen bunu akşama kadar yaparsın artık. Mesela ben şurada aksiyona girerim. Mesela kill almak için adama dalarım. Bir bakarım <laughs> Turgut burada şapkasını indirip kaldırıyor. Arkadaşlar bu arada Turgut'un zaman döngüsü var.
Hayır.
Yani şöyle mesela normal insanlar olarak biz günü 24 saat olarak geçiriyoruz. Turgut'un biraz daha eksik, tamam mı? Mesela 20 saatle tamamlıyor günü. Böylelikle ne oluyor? Her gün 12'de mi uyuyoruz? Turgut bugün 12'de uyuyorsa ertesi gün doğal olarak 8'de uyuyor. Sonra 4'te uyuyor falan, böyle hep geriye doğru çekiliyor. Bu Turgut buraya gel. Yani şu an Turgut'la uyku dengemiz aynı değil arkadaşlar.
Ben farmı kaçırdım.
Kardeşim o zaman oyunu bilmiyormuş gibi bomboş şeye gitmeseydin.
Görmedim ki.
Niye görmedin? Bu arada ben niye maviden başladım ya? Ah gözüm. Turgut gözüm çok kötü.
Amına. Aa! Kestim.
Video öncesi Turgut'a dedim ki Turgut Rengar oynayabiliyor musun dedim. Hayır abi oynayamıyorum dedi.
Abi tek yaptığım şey Q'ya bastım, adamın üstüne sağ tık attım.
Oğlum çok kötüyüm. Gözüme bir şey oldu. Arkadaşlar bir like atın lütfen. Çok kötüyüm. Ah.
Her like bir göz ilacı.
Gözüm seyirip duruyor ha. Ben yakında gözlük takacağım. Artık gözlüklü bir YouTuber olacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. Gözlerimin bozulmasına çok az kaldı.
Ne gözü?
Sen de mi gözlüklüsün?
Evet.
<laughs> Gerizekalı diye isim geldi niyeyse.
Neden?
Bilmiyorum, anlayamadım, anlam veremedim. Kendim tutamadım da. Yani tuttum daha doğrusu.
Abi bir şey diyeceğim, biz bu kadar zamandır konuşuyoruz. Sen beni hiç gördün mü?
Mezuniyet kıyafetli bir fotoğrafım var.
Abi o fotoğraf 5 yıl önce çekildi.
Ne yapayım? Tek elle oynuyorum şu an. Evet, başlık buldum. Tek elle League of Legends oynadım. Oh çok güzel oluyor.
Ama Yuumi değil.
Çok güzel oluyor. Oh oh.
Arkanızdan at geliyor. Neyse ben de geleyim. Belki free kill alırım. Başını aldım.
Ne kadar güzel kestim. Ya ne var Katarina?
Şurada bir at var. Şurada bir at var. At geliyor.
Katarina yapma bunu.
Dedim at geliyor diye.
Katarina da dedim ama ben Katarina dinlemedi. <laughs> Bak aldın işte, ne güzel.
Oros.
Teşekkür et. Güzel. Bir bakalım şu an kime geliyorum kardeşim. Eğer ben yokken onu kesersen Turgut gerçekten çok büyük küfür yiyeceksin, haberin olsun. Oğlum bu yampiriyi kim kesti?
Ah ah ölüyorum. Lan bu ne?
Geldim. Geldim. Evet, tutturamadım.
Abi sıçrası yok.
Öldün kardeşim. Aa bu ne kadar saçma basit bir hero'ymuş lan. Nocturne. Aa tek yaptığım şey E atıyorum, Q atıyorum, W atıyorum, ölüyorlar. Neyse burada ittirelim kardeşim. Ne kadar önemli olduğunu biliyorsun burayı ittirmenin. Anasını satayım minyon.
İtilmiş.
Ben bunu anlayamıyorum ya. Ben bunu hala anlayamayacağım öyle. 17. sezon olacak. Ben mesela itelim diyeceğim, bir bakacağım. Halbuki itilecek bir yer yok. Artık gidebiliriz. Hazır mısın? İyi, 5 level olduk. 6 level olacağız. 6 level olduktan sonra olay başlayacak. Sürekli gidip gidip Ahri'yi keseceğiz. İşte Hecarim'i keseceğiz. Ormana derin totemler atacağız, tamam mı? Bir de şey, gezgin seyyah çizmesi alacaksın.
<laughs>
Ya gezgin çizmesini seyyaha kim çevirdiyse onun Allah belasını versin. Aman Allah'ım çok güzel bir hero'sun Nocturne. Bensiz ultini kullanmayacaksın, tamam mı? Ultini kullanacağın zaman söyle, ben geleyim beraber kullanalım. Bak bu çok önemli. Bunu anlayabiliyorsun değil mi kardeşim? Aa ölme. Geldim.
Çok güzelsin. Hayır hayır. <laughs> Kardeş onu sen yapamazsın ya. Turgut az önce ben 5 iken sen 4'tün. Şimdi ben hala 5'im, sen 6'sın. Bununla alakalı bir bilgiye sahip misin? Karim.
Aa! Fiora gibi çarın anasını sikeyim. E atıyorum, W atıyor bana, stun yiyorum 3 yıl.
Ben sana bensiz ulti atma demedim mi?
Kaçmak için atmıştım.
Turgut bana yalan söylüyorsun şu an. Ben gördüm, izledim yani senin nasıl kaçmaya çalışırken ulti attığını. Niye yalan söyledin orada? Ulti açıp adama atladın. Kaçmak için diyorsun. Niye?
Öyle bir şey yapmadım.
Yapmadın değil mi? <laughs> Ha iyi, blöf yaptıydım zaten.
Bir an ben de ciddiye aldım bu diye kendimi sorguladım.
Tamam, hazır mısın? Hazır değilsin çünkü ultin yok. Kaç saniye var?
Çaldan atlıyorum.
60.
61.
Hayır hayır.
Yeşil.
Çalıdan atlamanı istemiyorum. Ben adam hiç bizi hesaba katmazken ölmesini istiyorum. Ben şimdiden şuraları hazırlayayım. Burada totem yok. Burada da totem yok. Ben giriyorum o zaman bu adama. Diyorum.
Adam bir tane Q atıp kaçacak değil mi?
Aa, flash da atmadı. İyi bunu alalım bari gel. Turgut.
Katarina'yı demiyor muydun?
Ha aynen Katana diyorum. Katana duyup beni kardeşim.
Abi ulti açmam gerekiyor. Öleceğim yoksa.
Açma.
Tamam.
Açmadın değil mi?
Açmadım.
Tamam. Gel burayı ittirelim. Şimdi ormana derin totem atacaksın. Ve bulduğumuz zaman Hecarim'i ultilerimizi açıp atlayacağız. Ne durumdasın sen? Sen kötü durumdasın oğlum.
<laughs> Abi şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Ben ne olduğunun farkındayım. Görüyorum şu an. Bu beni kesebilir mi? Fiora beni kesebilir mi?
Keser. Tutuşturu var.
O zaman al amına koy.
Yok. Yok. Adam MF support yapıyor ama AD kasıyor. Red'i alayım da bota ineyim.
Ne demek ne alayım dedin? Benim redimi. Ağzına sıçarım. Turgut bekle.
Hala 7 saniyem var.
Turgut bekle. Yo yapma yapma bunu yapma. Bunu yapma, ciddiyim yapma. Komik komik değil. Vallahi gülmem. Sinirlenirim. Küfrederim. Bütün değerlerine küfrederim. Sakın. Sakın. Çalacaktın değil mi?
Hayır.
Ya çalacaktın değil mi? Boşa atmış olmayayım lütfen.
Abi sana kötü bir haberim var. Nereye gidiyoruz?
<laughs> Şimdi Turgut ulti aç, Miss Fortune'a gir. Hayır hayır ulti açma. Aa, aç git gir. <laughs> Oğlum boşuna yapmış olduk.
Aa bu kim?
Aa, atladım ben buna.
Ona da sen uç abi. Abi çok çok hızlı atladın.
Ölmem değil mi ben? Aa öldüm. Oğlum bu Indiana Jones. Biz şu an amacımızdan bayağı bir uzaklaşmışız. Turgut git kas. Hem güç kas hem level kas, her şeyi kas.
O zaman Fiora'ya bir güzel çakayım. 31 Cibero. Hiçbir top lane oyuncusunun ismi düzgün olmaz ya.
<laughs> Bu arada sana çok kötü bir haberim var.
Top lane oynayan... Efendim.
Ejderi vermişiz.
Bu kötü bir haber değil ki.
Şuradan Katarina'ya gank atalım.
Fiora gördüğüm en korkak oyuncu olabilir.
Buradan Katarina'ya gank attık. <laughs> Ne oldu lan? Artist. Ne oldu?
Abi sen ultini kullandıysan ben de kullanabilir miyim?
Kullanabilirsin.
Gel lan buraya. Hiçbir şey olmadı.
Bir daha boşa kullanma ultini.
Fiora gibi çarın anasını sikeyim. Hiçbir şey yapmadı lan.
Eğer ulti kullanıyorsan kill alacaksın kardeşim. Anladın mı?
Hiçbir şey yapmadan beni kesti bu.
Fiora ile biz birbirimize hiçbir şekilde karışmıyoruz ha. Çok güzel.
Bu adam hiçbir şey yapmadan benim ağzıma sıçıyor.
Ultim var mı? Ultim var mı?
Var da ilk senin atlaman gerek.
Git sen bunu at. Bak sen bunu ulti aç git. Ben zaten sen atlayamadan gideceğim.
Ah be Turgut, ah be Turgut, ah be Turgut. Çok kötüsün kardeşim ya. Bak ben burada adamın anasını sikiyorum. Ananı satayım. Ananı satayım. Çok korktum.
İşte bana da aynısını yaptı.
Bana yapamadı ki ama. <laughs>
Hiçbir şey yapmadan kesiyor beni ya. Hiçbir şey yapmıyor. Vasat karakter.
Tamam tamam.
Özürlü karakter.
Tamam. Bundan sonra ben sana yardım edeceğim kardeşim. Anlaşıldı ki ben siz hiçbir şey yapamıyorsun. Zaten build'i de yanlış çıkıyorsun kardeşim. Ben sana ikinci olarak yoğumu mu dedim? Ha? Üçüncü olarak yoğumu dedim.
Şunu alabilir miyim?
Hayır sakın sakın. Bu bana küfürdür, hakarettir, şerefsizliktir. Allah belanı versinliktir.
Ay.
Oo, oğlum. Turgut sen rezilsin.
Bok gibi karakter. Bir daha oynamadım. Char'ları oynamayacağım. O Sion'dan sonra akıllandım sanmıştım ama akıllanmamışım.
Hops, kaçtık mı? Kaçtık. Aynen öyle. Adamsın be Jhin. Ananı satayım. Öldüm. Miss Fortune'un ultisi her şeyi mahvetti. Aa, Jhin'in attığı dördüncü vuruş da yetmedi kill almamıza. Şu an her şey o kadar kötü gidiyor ki. Turgut, takım olarak geri düştük, farkında mısın? 26'ya 17. Bu takımın bize ihtiyacı var. Gerçi sen de bok gibi oynuyorsun ama. Şimdi Hecarim'e de dom alacaksın orada. İzliyoruz. Evet.
Çok canı varmış. Ya bok gibi karakter Rengar ya. Hani tek atıyordu bu char Q basınca.
Turgut.
O kadar öndeyim, o kadar eşyam var, hiçbir işe yaramıyor. Kimseye tek atmıyor.
Turgut sen ne kadar öndesin mesela? Onu anlatsana bana. Bilmeyenler de bilsin.
Millette bir eşya var, ben 2,5. eşyadayım. Aa, ben şimdi hatırladım, buna ebedi alıyordular.
Girdim.
Atacağım.
Girdim. Öldüm. Turgut bunlar bizim öyle alelade atlayabileceğimiz oyuncular değil ha, haberin olsun. Neyse ben şu aksiyon akımını alayım da oyunun şekli bir değişsin.
İşçinin dördüncü vuruş attı, hiç kimse ölmüyor.
Giriyor muyuz Fiora'ya? 13 level lan Fiora. Öldürebilir miyiz artık lütfen? <laughs> Güzel öldü. Severiz. Bak aksiyon akımım olsaydı şu an harikaydı. Bakıyoruz kim var? Ahri çok güzel yakaladınız oğlum Ahri'yi ama arkada herkes ölüyor. Alo. Alo. Herkes öldü. Aa, Jhin nereye ulti atıyor? Aa Turgut sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Ben oyunu takip ediyordum.
Amına koyayım böyle karakterin. Neden 3 sezondur Rengar görmedim şimdi daha iyi anlıyorum.
Oo, script gibi dodge'ladım. Script. Script. Yemin ediyorum script miyim neyim yahu.
İnşallah.
Öldün kardeşim. Aa manyak herif. Keşke CDR botu alsaydım ben ya. Gezgin çizmesini götüme sokayım. Aa bir dakika, gezgin çizmesini ne yapacağım oğlum? Ben zaten ultiyi atlıyorum.
E dedim. Beni sikleyen yok ki.
Ne zaman dedim bunu?
Oyun başında.
Ne dedim?
Başlamadan.
Mesela nasıl kurdum bu cümleyi tam olarak? Geldim. Geldim. Çok güzel.
Neyi öldüm lan?
Çok güzel. Hop sen de gel bakalım kardeş.
Birisi şunu kesebilir mi lütfen? Oğlum çok güçlüler. Ananı satayım. Turgut Hecarim'e yaklaşma. Hecarim tek atıyor. Turgut bizim acil tek atmamız lazım. Hayır. Hayır bunu kabul edemem Turgut. Kazanmamız lazım. 1-9 Katarina'mız. Bizim neden 1-9 Katarina'mız var? Aa, Katarina 2 aldırmıştık yani oyun başında. Bıçak atıp kill almıştı.
Ha, abi evet.
O kill. Hadi Turgut'cum yap şovunu. Yap şovunu, al ödül goldlarını, topla hepsini.
Oraya atlarsam
Harikasın be Turgut.
at geliyor.
Güzel. Böyle oynamamız lazım. Turgut boyunu almamız lazım cidden. Şaka maka değil.
Benim aksiyon almamam gerekiyordu. Anasının amıymış. O nasıl bir combo öyle?
Hayır, kim bu? Lan Jhin ağzıma sıçtın. Oğlum oyunu bitiriyorlar lan. Turgut atıl oğlum. Turgut neyi bekliyorsun? Burada arkadaşımızı kestiler. Sen gittin orada kill almak için başka insanlara daldın, farkında mısın? Ben girdim Akşan'a.
Arkadaş.
Lan neredesin lan sen?
Arkadaş. Ben tek yedim. Arkadaşlarımın amına koyayım.
Çok güzel, çok güzel. Turgut boyunu tutmamız lazım kardeşim.
Abi karakter hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hiç. Yani Q basıp sağ tık atmam gerekiyor.
Turgut bak.
O da vurmuyor.
Tamam Turgut, kayıt dışı konuşmak istiyorum şimdi seninle.
Tehdit.
Anladın değil mi?
Geliyor, küfür geliyor.
Anladın değil mi? Bak şu an senden tek isteğim bu oyunu çevirmemiz.
Çok zor. Hatta imkansız.
Ama imkansız değil, hayır. Zor olabilir ama imkansız değil. Hiçbir zaman imkansız olmadı.
Jhin çalar mı lan onu? Aa çaldı lan.
Oha. Bak işte oyun dönüyor. Oyun dönüyor. Şu an oyun dönüyor. Hatta bu oyunun döneceğinin göstergesiydi kardeşim.
Bu oyun dönerse game.
Dönecek. Dönecek. Sen inanmasan da dönecek.
Bu oyun dönerse veriyorum.
Girdim. Hayır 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 hayır. Nasıl öldüm oğlum?
Bunlar baron alıyor.
Nasıl öldüm lan?
Av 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 av.
Hadi oğlum Hecarim'in ödül gold'unu al. Şunu da alayım. Let's go. Lan görüntüden çıktı. Allah belanı versin ya. Allah belasını versin ya. Görüntüden çıktı son dakika. Son saniye görüntüsünden çıktı adam. Aha aha gel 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 gel.
Aha Fiora var.
Çok güzel. Çok güzel. Hayır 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 hayır. Az daha beni kesiyordu manyak. Ölme kardeşim. Neyse.
Anasını sikeyim böyle oyunun.
Neyse. Bazen ölmek gerekir.
Karşı support'tan tek yedim. Bir Q basmış bir düz atmış.
Bu mu öldürdü seni kardeşim?
Arkasında at var.
Aynen at var. Atı görmedim. Çalayım mı?
Çal abi. Çalma abi, satış olur oraya gidersen.
Aa çalmışım. Yo ben Jhin çalmış. <laughs> Bence değdi. Adamlar alev ruhunu alacaktı.
Jinson 2. A oyun bitti.
Oyun bitti. Çabuk. Çabuk. Hayır.
Hasar ya amın. Aa geliyor orospu çocukları. At, çift atacak bitecek oyun değil mi?
Hecarim geliyor.